Gölyaka İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce Aile Yılı etkinlikleri kapsamında Şehit Ercan Eker İlkokulu'nda düzenlenen yarışmada öğrenciler ve anneleri evden getirdikleri malzemeleri okulun yemekhanesinde pişirdi. Sağlıklı sofra, sunum ustası aile ve yaratıcı tarif ailesi kategorilerinde yarışan anne ve çocukları derece yapmak için 45 dakikada en güzel yemeği sunmak için mücadele etti. Okul Müdür Yardımcısı İlter Karacaoğlu çok özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptıklarını dile getirdi. Mutfağın sıcaklığı, ailenin birleştirici gücü ve sağlıklı beslenmenin öneminin aynı sofrada buluştuğunu belirten Karacaoğlu,
2025 yılı aile yılı. Biz de okulumuzda aile etkinliği yapalım dedik çocuklarla. Yapma amacımız okul veli işbirliğini artırmak, aile ilişkilerini güçlendirmek. Bize verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
babaların da seyirciler arasında yer aldığı yarışmada anne Sibel ve oğlu Göktürk Kalyoncu birinci, anne Handan ve kızı Dicle Ulusoy ikinci, anne Bahar ve kızı Erva Atılgan ise üçüncü oldu. Dereceye girenlere jüri üyeleri tarafından küçük ev aletleri ve plaket hediye edildi.